Ediyor. Şu anki konuğumuz Doktor Nedim Ardıç. Nedim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, teşekkür ederiz.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sağ olun Fatih Bey.
Hocam o kadar güzel anlatıyorsunuz ki saç ekimini. Çoğu zaman sözünüzü kesmek istemiyoruz ama sorularımız eksik kalıyor. O yüzden eksik olan sorularımızdan şimdi çok güzel bir derleme yaptık. Onları size teker teker soracağız.
Tamam sevgili hocam.
Hocam saç ekiminde herkesin en çok merak ettiği konu şu. Saç ekimi ekip işi midir ya da tek kişi tarafından mı yapılmalıdır?
Evet. Evet.
Çünkü bu en hassas, en kilit soru bence.
Hocam buna biraz hafif uzun cevap vereceğim. Kusura bakmayın, önden öncelikle onu söyleyeyim.
Buyurun. <laughs>
Şimdi saç ekimi ekip işi midir diye bu çok sık düşünülen bir şey. Bu aslında yapılan işe bakışla alakalı. Ben kendi kanaatimi söyleyeyim. Saç ekimi her ne kadar bir hekimlik uygulaması olsa da bence sanatsal bir faaliyet. Yani tıpkı bir sanat eseri, bir resim yapmak gibi, bir heykel yapmak gibi. E böyle bakıldığında saç ekimini temelde bir kişi olacak. Yani bunu bir kişi düşünecek, bir kişi planlayacak. Merkezinde tek kişi olacak ama mutlaka tek başına bunu yapma şansı yok. Etrafında bir takım insanlar olacak. Yani şöyle söyleyeyim, saç ekimini planladık. E, saç çizgisini kim çizecek? E, Mutlaka onu planlayan çizecek. E, kökleri kimi sökecek? E, o operasyonu yapan sökecek. O kökleri sökmeyen bir el o aç, aynı açıyla kanal açmak zorunda. E, o zaman el değişmeyecek. Onları eken, onu hayal eden istediği gibi şekilde ekecek. Yani o nedenle saç ekimini benim kanaatim tek kişi yapacak. Merkezinde bir kişi olacak ama etrafında ona yardım edenler olacak. Nasıl yardım edenler? Çıkarttığımız greftleri dizecek. Veyahut da ben kanal açtım, bana tampon yapacak kanama açısından. Veyahut da ben ekerken onları önüme koyacak. Yardımcılar olacak ama mutlaka merkezinde bu işi hayal eden, planlayan bir hekim olacak.
Yani aynı kişi alacak, aynı kişi kanal açacak, aynı kişi ekecek.
Evet, aynı şey, evet, en doğrusu bu. Eğer iyi bir sanat eseri, güzel bir eser istiyorsak böyle olmalı. Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle yapıyorum zaten.
Kesinlikle doğru yapıyorsunuz hocam.
Nedim Hocam, saç ekimi saçlar kesilmeden yapılabilir mi?
Tabii ki yapılabilir kesilmedi. Buna bir long hair diyoruz ama tabii ki şunu sormak lazım. Doğru mudur, yanlış mıdır?
Doğruysa.
Çünkü uzun saçları alırken bizde kullandığımız en temel referans, sonuçta elimizde bir içi lümenli bir punch var.
Evet, hangisi?
Kılı onun içine boydan boya sokup onu çıkartıyoruz. Şimdi o punch'ı kullanırken sizin saçın ciltten çıktığı açıyı çok net görmeniz lazım ki ona paralel girebilirsiniz. Ama uzun saç olduğunda saçın ciltten giriş açısını görmüyorsunuz. Sadece tahminlere göre bir punchla onu çıkartıyorsunuz. Onu çıkartırken, bir saç kökünü çıkartırken o köke değmemeniz lazım. O kökü dövdüyseniz onu öldürürsünüz, çıkamanızın bir alemi yok. Ayrıca onu çıkartırken yanlışlıkla sağındaki, solundaki, önündeki, arkasındaki folikleri değmemeniz lazım.
O yüzden hep şunu söyleriz, saç ekimi yapılırken mümkünse saçları keserek yapmak lazım. Ama kesmeden de yapılabilir. Ama bunu mutlaka hastaya söylemek lazım. Sebebi de şu, kesilmeden yapılan ekimlerde kayıp çok olur. Yani siz bin tane greft aldınız, bin tane greft alırken benim kanaatimi söylüyorum, en az beş altı yüz tane greft öldürürsünüz.
Hı hı.
Ekerken de uzun saçların arasına bir kanal açacaksınız. O kanalı açarken sağındakini, solundakini deyip ekim alanında kökü öldürebilirsiniz. O nedenle bence uzun saç ekimi birincisi yapılan ameliyatın kalitesi açısından iyi değil.
Başarı oranı düşük oluyor. Hı hı.
İkincisi ise fiyat performans açısından da iyi değil. Çünkü bir gün çalışıyorsunuz bin bin beş yüz greft yapabiliyorsunuz. Saçları kesmeden ve biraz daha pahalı oluyor. Hastayı iki sefer, üç sefer ameliyat etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu açıdan da bir dezavantaj oluşturuyor.
Hı hı.
Üçüncüsü, diyelim ki ektiğiniz saçlar, ektiğiniz alandaki saçlar, o naklettiğiniz saçlar on beş güne dökülecekler. Yani on beş günlük bir kazanım için mi bunu yapıyorsunuz? Artı bunun yanında uzun saç ekimi yaptığımızda postoperatif bakımındaki o yıkamada da sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yani onları yıkarken de zarar verebiliriz. O nedenle çok mecbur kalmadıkça uzun saç ekimi bence yapmamak lazım, öyle düşünüyorum. Ama yapılabilir.
Hocam, hocam bir de şunu soracağım. Şimdi günümüzde sosyal medyada her yerde böyle rakamların uçuştuğu bir dönem. on bin saç ektik, mega seans, işte yirmi bin saç ektik. Hocam bu kök nedir? Greft nedir? Yani ben biliyorum ama en azından izleyicilerimizin bunu daha iyi kavramaları açısından çok önemli bir konudan bahsediyorum.
Evet.
Ee, idealdeki mesela bakıyoruz, birisi diyor ki yedi bin tane saç ektik. Birine bakıyorsunuz üç bin tane saç ekmiş. Daha iyi bir sonuç.
Evet, evet. Aynen katılıyorum.
Bu nasıl oluyor hocam?
Şimdi sevgili hocam, çoğu böyle sosyal medyada veyahut da saç ekimi artık sanki bir tıbbi uygulama değilmiş gibi, bir pazarlama aracıymış gibi anlatılıyor. Ve böyle o kadar saçma sapan şeyler söylüyor ki, diyor ki yedi bin plus, beş bin plus. Ben ne olduğunu anlamıyorum. Çünkü sen benim cildimi mi gördün? Sen benim donör sahamdaki saç miktarımı mı gördün? Sen benim cildimin ona uygun olup olmadığını biliyor musun? Bende o kadar saç var mı yok mu biliyor musun? Benim ihtiyacım ne kadar bilmeden böyle sırf pazarlama stratejisi olarak kullanılan bir takım şeyler var. Saçın ekimindeki bu sayı kişiye özeldir. Yani o nedenle birisi size diyorsa ki sana beş bin tane yapacağım. Ya bence beş bin tane yapmak çok da mantıklı değil. beş bin tane çıkartırsın ama kaç tanesi sağlam? Ya da beş bin tane ekersin ama kaç tanesini sağlam ekersin? Önemli olan onları sökerken zarar vermeden sökmek. Yani tutup da kullandığınız bir mikromotorla böyle en yüksek devirde böyle pat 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 çıkartırsın ama bin tane çıkartırsın, o bin tanenin yaklaşık iki yüz tanesi canlı olur. Onun sekiz yüz tanesi ölmüş olabilir. Yani yüksek devirde çalıştığın için onları yakabilirsin. Çıkartırken sağdakine, soldakine değebilirsin. O foliküle değebilirsin ve onu öldürebilirsin. Ama insanlar genellikle sağlıkçı olmayanlar, yani hekim olmayan insanlar bir greftin, bir kökün ne anlama geldiğini bilmezler. Onlar için temel şey sayıdır. Çünkü hastaya sayı verirler ya, o sayıya göre hekim yaparlar.
Evet.
O yüzden hastalara asla ve asla sayıya itibar etmemeleri gerektiğini söylüyorum. Biz, ben kendi açımdan şöyle yapıyorum. Hastaya Kaç tane saç ekimi yapacağımı incelemeden karar vermiyorum. Geliyor, saç derisini inceliyoruz, donör sahasını inceliyoruz, ihtiyacı belirliyoruz ve diyoruz ki sana iki bin beş yüz greft ihtiyacım var. Bunu sadece söz olarak söylemiyoruz. Çıkarttığımızda resmini çekiyoruz. Ve ona kendisine gösteriyoruz. Hatta el işareti yaptırıp, çünkü ondan sonra verdiğin sözü ona belgelemen lazım. Nasıl belgelersin? Çıkarttığın o sağlam greftlerin resmini yakından çekersin. Kendisine verirsin, onları inceler. Sayısını kendisi ölçer. Hatta ve hatta bu işi bilen birine o resimleri gösterir. Bunlar ölü mü, bunlar doğru mu çıkartılmış, bunlarda kök var mı diye inceletmeni öneriyorum hastalarıma.
Kök mü ekiyorlar, kıl mı ekiyorlar?
Evet, onu bilsinler. Ha, greft nedir, kök nedir? Greft dediğimiz şey follikül unit extraction, yani folikülleri ünite halinde çekerek çıkartmaya fue operasyonu deniyor. Yani kökleri çıkartırken kullandığımız ucun kalınlığına bağlı olarak değişmekle birlikte bazen çıkarttığımız parçada bir tane kök olur, bazen iki tane olur, ender olarak üç tane olur benim yaptıklarımda. Ama bazen dört beş tane de olabilir. Kalın bir uçla çıkartırsın, bir milimetrelik ya da bir nokta bir, bir nokta iki milimetrelik bir uçla çıkartırsın. Her çıkarttığın parçada dört beş tane dahi kök olabilir. O bir iki ya da iki üç ya da üç dört ya da dört beş tane saç kökünün bulundurduğu kümeye greft diyoruz. Kök ise hiçbir saç telini oluşturan bir köke bir kök diyoruz. Yani bir hasta, bir danışana üç bin greft yaptık dediğimizde ortalama, benim kendi operasyonum için bunu söylüyorum, beş bin beş yüz altı bin kök demektir. Yani beş bin greft dendiğinde yaklaşık dokuz bin on bin civarında saç teli, dokuz on bin civarında kök anlamına geliyor sevgili hocam. Ama önemli olan, tekrar altını çizerek söylüyorum, yaptığın nakil sayısı değil, sağlıklı ektiğin kök sayısı önemlidir. Yani hasta geliyor bize, ikinci seans için geliyor, bir bakıyorum saç derisine, diyor ben beş bin beş yüz greft yaptırdım. Bir bakıyorum bir tane greft yok kafasında. Ve donör sahaya bakıyorum, o inanılmaz saç var. Yani demek ki alırken sadece telleri almışlar, yani kökleri almamışlar. Ya sağlıksız bir ekim yapmışlar. O yüzden hastanın asla ve asla sayıya takılmamaları lazım. Ve sayı şeklinde reklam yapan, tanıtım yapan insandan uzak durmaları gerektiğini öneriyorum hocam.
Peki hocam, saç ekiminin en önemli aşamaları nelerdir?
Saç ekimi bütün. Yani bunu aslında aşamalara ayırmak çok yanlış. Yani hazırlığı mı önemli? Bence hazırlığı çok çok önemli. Hazırlığı yapmadan yaptığın bir ameliyatta başarısız olma ihtimali yüzde elliden fazla. Hı hı. İkincisi saçları sökmek. E sökerken öldürebilirsin. Eğer sağlıklı sökemezsen hiçbir anlamı yok. Kanal açmak, eğer doğru yönde, doğru şekilde, doğru bir ekipmanla kanal açmasanız kanlaması iyi olmayan bir alana onları ekeceksiniz. E tutmayacak. O da çok önemli. E ekerken sağlıklı bir şekilde onları ekmiyorsan ektiğin kökler ölecek. O kısım da önemli. E post operasyonda bakımını yapmasan o da çok önemli. Saç ekimi bütün.
Bir bütün.
Bunun önemsiz bir yeri yok.
Her aşaması.
Bütün aşamalarını bir kişi düşünecek, bir kişi hayal edecek ve tamamını aynı kişi yapacak.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Hocam peki komplikasyonu var mıdır?
Şimdi cerrahide, cerrahi varsa komplikasyon yok demek mümkün değil. Yani birisi diyor ki benim hiçbir yan etkim yok, hiçbir komplikasyon yok. Ben şunu anlıyorum. Ya hiç yapmamıştır <laughs> ya da yalan söylüyordur. Çünkü cerrahi varsa komplikasyon vardır. Ama nedir işte bu komplikasyonları önceden tahmin etmek, o komplikasyonların olabilme riskini ortadan kaldırmak. Ama yine de olabilir. Eğer varsa bile onu kontrol edebilecek ölçüde biliysen bunu yapacaksın. Hekimlik bu demek zaten. Çıkan komplikasyonları tedavi edebilme ehliyeti demek. Eğer çıkabilecek komplikasyonları tedavi edecek ehliyetteysen bunu yapacaksın. Eğer o ehliyetteysen bunu yapmayacaksın. Ama birisi diyorsa ki saç ekimi yaptım hiçbir komplikasyon yok. Öyle bir şey mümkün değil sevgili hocam. Olabilir. Mutlak olabilir.
Hocam,
Ama tabii kabul edilebilir komplikasyonlar var. Ben hastaya şunu söylüyorum. Her şeyini hazırladık. Bütün öncesi tetkiklerimizi yaptık, muayenesini yaptık. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. E bir anafilaksi olabilir örneğin. Kullandığımız lokal anestezik maddeleri ya da kullandığımız ilaçlara bağlı bir anafilaksi olabilir. Ama hekimsen o anafilaksiye müdahale edip onu düzeltebilirsin. Veyahut da hiç hesapta olmayan ameliyatta bir komplikasyon yaşayabilirsin. Kanal açarken küçük bir arteri yırtarsın, bir hematom olabilir. Yani bunlar her zaman olabilir. Ama eğer siz bu komplikasyonları tedavi edebiliyorsanız tedavi, hastayı kabul edeceksiniz.
hocam süremizin sonuna geldik. Son bir şey soracağım hocam. Kalıcı mıdır? Ekilen saç dökülür mü?
Hocam bu çok aslında uzun bir soru. Ekilen saç normalde dökülmez. Doğru sahaya, doğru şekilde ekerseniz dökülmez. Ama kanlanması iyi olmayan doğru sahaya ekmezseniz tutmaz, dökülür. Örneğin yüzeyel ekersiniz. O yüzeyel ektiğiniz saçlar ilk bir yıl çok iyi çıkar. Müthiş saçlarınız olur. Çünkü sonuçta saç ekiminde travma yapıyorsunuz. O travmaya bağlı yüzeyel dahi eksen çok güzel tutuyor. Ama onlar belli bir zaman sonra dökülüyor. Saç ekiminde en önemli sır doğru yere, doğru şekilde, sağlıklı şekilde saç ekmek lazım. Eğer bunları yaparsanız kalıcıdır sevgili hocam.
Kalıcıdır. Tamam. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program konuğumuz Doktor Nedim Ardıç idi. Kendisine tekrardan vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz.